Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle 5 dakikalık makyaj rutinimi paylaşacağım. Son zamanlarda hiçbir şey yapmaya vaktim yok. O yüzden en çabuk, en hızlı ne yapabiliyorsam onu yapıp kapıdan çıkıyorum. Nasıl hazırlandığımı sizinle paylaşacağım. Tamam, 42'de başlıyoruz. İlk olarak Maybelline'in bu kapatıcısıyla ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Yüzümdeki şu kızarıklıkları kapatıyorum. Beauty Blender'ımla yayıyorum. Bu şey bu arada Age Rewind. Daha sonra göz altlarımı kapatacağım. Urban Decay Naked. Tekrar Beauty Blender'ımı kullanıyorum. Göz kapaklarımdan da geçiyorum ki şu damarlı görünüm gitsin. Daha sonra Hourglass'ın Ambient Lighting pudrasını göz altlarıma uyguluyorum. Aydınlık vermesi ve sabitlemesi için. Göz kapağımı da aynı şekilde. Ve yüzüme pudra fondöten uygulayacağım. MAC'in Studio Fix fondöteni. Bunu çok büyük bir fırçayla şöyle geçiyorum. Hem gün içinde parlama yapmasın hem de çok hafif bir kapatıcılık versin diye. Bu sık kıllı bir fırça olmadığı için çok hafif bir kapatıcılık verecek bana. Daha sonra bronzer olarak Note'un bronzerını aynı fırçayla uyguluyorum. Göz kapaklarımdan şöyle geçiyorum biraz. Kaşlarımı sabitleyeceğim her zamanki gibi. Kirpiklerimi kıvırıyorum.
Maybelline Color Tattoo'lardan bu gri olanı kullanacağım. Çok hafif parmağımın üstüne alıyorum. Göz kapağıma uyguluyorum. Çok çok hafif. Şöyle dağıtıyorum. Gözümün altından da çok az geçiyorum. Hafif belirginleştirsin diye. Ve maskara olarak Maybelline Falsies Black Drama'yı uyguluyorum. Biraz yakınlaşmam lazım kamera. Aynaya. Hiç olmasını istemediğim bir şey oldu şu an. Son olarak da Essence'ın dudak kalemine dudağın ortasından kenarlarına geçiyorum çok az ve Revlon Lip Balm'lardan rengini alıyorum. Parmağımla uyguluyorum. Ve 42'de mi başlamıştık? Tam zamanında. Birazcık aydınlatıcı sürsem hile yapmış olur muyum? Olmam bence. Eğer fırça bulabilirsem. Buldum. Bu önümdeymiş. Madem makyaj yaptım, aydınlatıcı süreyim. Şimdi kendimi daha iyi <laughs> hissediyorum. Ben erkek arkadaşıma acele ettirdiğimde 3 dakikada bile hazırlandığımı <laughs> biliyorum ama genelde böyle oturup yavaş yavaş makyajımı yapmayı daha çok seviyorum tabii ki. Eğer vaktim yoksa genelde makyajı boş verip makyajsız çıkıyorum. Ama dediğim gibi bazı günlerde böyle bir makyaj yapıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.